Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Kanalımıza çok kısa süreliğine misafir olarak gelen Honor Magic V'nin ses sistemine bakmak istedim. İncelemeye hatırlarsanız sesle alakalı böyle Dolby Atmos falan yoktu. Sadece kulaklık takıldığında açılan ses özellikleri vardı. Yani bir nevi iPhone'a benziyor diyebiliriz. Herhangi bir ses ayarımız yok. Yani telefonun yapacağım tek ayarı işte ses ayarı olacak. Böyle sesi sonuna kadar açıyorum. Burada da sesi böyle sonuna kadar açıyorum. Bir daha bakalım. Evet, şu an iki telefonda da sesi sonuna kadar açık. Başka da ayarımız yok. Hadi bakalım on üç Pro Max'i bu tahtından bu telefon indirebilecek mi? Honor Magic V. Bu da mı gol değil be? <laughs> Bu da mı gol değil? Yok arkadaş, bu da indiremedi ya. Gerçekten bu da indiremedi. Şöyle elli yedinci saniyeye geliyorum. Çok uzatmayacağım. Şöyle kalsın. Hemen burada da elli yedinci saniyeye geleyim. Şöyle elli altı, elli yedi, elli sekiz önemli değil. Bir de buraya bakalım.
Wish we could turn back time to the good old days. We could turn back time to the good old days. When the mama, when the mama sang us to sleep, but now we're sang us to sleep, but now
Yani evet, tahtından indiremedi ama gerçekten çok güzel ses veriyormuş. Ben hani e, bekliyordum. Yani ne yalan söyleyeyim, bekliyordum. Büyük ihtimalle e, sonuçta tablet, telefon bir cihazdan bahsediyoruz. Hani bol bol yeri olan bir cihaz. E, tam bu, bu müzikte gerçekten buradaki tizler kulağa çok daha güzel geliyor buna göre. Bu bir hacimsel bir ses veriyor. Böyle odayı dolduruyormuş gibi. Buysa böyle direkt olarak kulağa sanki sesi gönderiyormuş gibi bir havası var.
now we're stressed out.
Like diamonds in the sky.
Like diamonds in the sky. Shine.
Ama ama ne olursa olsun, ne kadar konuşursak konuşalım, iPhone on üç Pro Max halen bu kanalda ses konusunda lider. Halen indiren olmadı. Bu telefonda bunu beceremedi. Yapacak bir şey yok. Honor Magic V tablet telefon bir cihaz ve bu cihaz bile iPhone on üç Pro Max'i tahtından indiremedi. Liderliğe devam. Görünüşe göre bu kanalda bu telefon ses konusunda bayağı uzun bir süre o koltukta oturmaya devam edecek. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.